Oynat bakalım parmakları.
Good. Man, screw this castle.
Bence. Allah'ım her yerden geliyorlar. Şuradan kaç diyor. Şuradan nasıl kaçayım ben ya? Ee, avlu değil. Ben şimdi nereye geldim ki? Filde uyumuyor. Allah. Tamam. Aşağı nereden ineceğiz hocam? Her yerde yaratık var. Beş mermi kaldı hocam. Bir. Ah! Nasıl yapacağım ki ben bunu? Do, re. Üçten başlıyorduk. Altı, sekizlik. Ha dur. Tamam.
Tamam, yaptık. Şuradan kaçmak için maskeleri toplamam lazım büyük ihtimalle. Arkadaş anahtar verirken bile aksiyon veriyor ya. İncele. Bilimsel adı yok. Boyut beş ile altı santim arası. Vücut yapıları gök sineklere benziyor. Ancak anatomi bakımından kafalarında farklar mevcut. Etoburlar ve son derece iştahlılar. Avlanırken feromonlar salgılayarak insan figüründe bürünüyorlar. Hmm. Kodonun konakçı organizmada yumurtladığı yumurtalardan doğan bu sinekler üreyemiyorlar. Aa, onlar sinekmiş lan. Ani sıcak düşüşlerine karşı çok hassaslar. Sıcaklık on derecenin altına düştüğünde metabolizmaları donuyor, duruyor ve su ayılarında veya pol o su ayıları dedikleri hani uzaya giden yaratıklara benziyor onlardan. Veya Polyepedilum vanderbile'de gözlenen kriptobize benzer bir stres durumuna giriyorlar. Pekala. Tamam açın. Teşekkür ederiz. Şurada bir şey var. Hemen ee, bundan mermi mi yapsam? Bundan yapalım ya. Şimdi neredeyiz? Opera salonunda keşfetmemiz lazım burayı. Mavi olana kadar devam. Opera salonunda ne var acaba? Başka ne var? İyice bakalım. Buradan geldik zaten. Merdivenlerden indik. Burası opera salonuymuş. Baksana. Tamam, mavi oldu. Devam. Başlangıca geldik hocam. Ee, şimdi avluda var keşfetmem gereken bir şeyler. Avluya gitmem lazım tekrar ya. Şarttan kaçtım, avluya gidelim bir. Avlu. Nereye girememiştik biz? Burada bir şey yoktu. Ama sen daha temin öldürdüm seni. Mutfak. Mutfak mı? Yok. Bir, bir dakika. Ben nereye keşfedecektim ya? Buraya ben daha önce gelmiştim de bir yeri açamamıştım. Şu kapı mıydı? Yok, burası değil.
Neyse ki stamina yok ha. Stamina olsa yandık. Avluda bir şey keşfetmem lazım benim ya.
See, there you are.
Neredesin? Eyvah. Oho. Bırakmıyor ki peşimizi bu. Kaç hocam kaç. Ama buradan nereye kaçacağız? O sıkıntı oldu işte. Şatodan kaç diyor bana. Nasıl kaçayım şatodan ya? Oradan çıkış yok ki. Eyvah. Eyvah eyvah. Allah vurmayın lan. Kaç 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 kaç. Allah kaç. Allah. Burayı açmam lazım. Nasıl yakacağım burayı? Geliyor. Vurma. Oğlum biri bitiyor, biri geliyor. Eyvah iki. Öl artık be hocam. Of. Bunları nasıl yakacağım şimdi ben? Boru bombası. Allah'ım pis herif seni ya. Ödüm koptu. Boru bom... Şuraya boru bombası atmam lazım sanki. Dört. Bir deneyeyim bakayım. Hadi olsun bir daha. Bunu mu devirmem lazım acaba? Yok, onu buraya getirmem lazım da. Olmadı lan. Ne zor yapmışlar bunu. Ne gerek var böyle bir şeye ki?
Vay anasını satayım ya. Şimdi bir öncekini böyle yaptık diye uğraşıyorum ama yanlış mı yapıyorum acaba? Ne zor bu ya. Nasıl olacak ki böyle? Arkadaş hiç olacak bir şey mi bu ya? Of. Bir daha mı atayım acaba? Bir tane atmama gerek yok ki ya. Pekala. Böyle yapıyorum o zaman. Allah Allah. Of. Hocam mermi bitti yalnız bak. Üç tane ondan kaldı. Beş tane bundan kaldı. Nasıl yapacağım bunu? Tutamıyoruz da kardeşim. Tut Şöyle yapayım. Ay! Ne gıcık bir şeye geldik ya. Devrilmiyor mu acaba? Aha hocam sizin yapacağınız ben bulmacaya yani. Ya şöyle bir şey olabilir mi? Mavi göz. Mavi gözde hiçbir şey kalmadı. Ben nasıl kaçacağım şimdi buradan? Ee, düz çıkacağım buradan. Teselli odasına gideceğiz. Her yer yaratık kaynıyor tabii o sırada. Üç mermiler nasıl yapacağız o işleri? Teselli odası.
Buraya gelmiştik daha önce. Teselli odası sı sı sı. Burada bir şey arayacağız. Hemen mermi yapacağım. Hemen mermi yap. Tamam, çok iyi. Şarjör doldur. İyi tanım. Tamam, burası da bitti. Çıkış o zaman hocam. Çıkışa doğru gidiyoruz. Yok, çıkış buradan değil, buradan. Düz git, sola dön. Pekala. Tabii kurt adam bir yaratık bir şey gelecek illaki. Allah'ım ne kötü yerler ya. Ee, düz gitmem lazım. Buradan gideceğim ben. Tamam, buradan devam. Işığa güven. Işığa güven dediğine göre ışığı takip edeceğiz. Tamam, burada bir şey var. Burada bir şey almamışız. Ne olabilir? Hmm, şu koridor boyunca bir şey var burada ama ne var? Bir şey eksik. Bunlar insan kanıdır ha. Şarap değildir büyük ihtimalle. Bak şuraya kadar olan bölümde bir şey... Aa, buradan başlıyor bakayım. Tamam, buradan oraya kadar bir bölümde bir şey var. Ee, bulmadığım bir şey var. Ne var acaba? Aha. İnsan eli. Bir şey var ama ne var acaba ya?
Orada bulamadık bir şey. Tadım odasında var bir şey ama bulamadık. Bir daha gitmek istiyorum tadım odasına. Tadım odasında bir şey var ama bulamadık. Bir daha bakmak istiyorum son kez. Sonra belki lazım olacak bir şeydir. Geri dönemeyiz falan. Şu tam karşıda solda bir şey vardı. Burada nerede var öyle bir şey ya? Kapıyı için mi diyor acaba? Herhalde o kapı için diye yapacak bir şey yok hocam. Bak çünkü o diyor ki keşfediliyor. Daha burada bir şey eksik yani. Şu kapı diyeceğim ama kapı açılmıyor. Neyse gidiyorum o zaman. Gidiyorum, yapacak bir şey yok orada. Ne yapayım boş boşuna. Deyret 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 deyret. Ha, bunu okuduk. Bunu okuduk hocam. Ee, burada bir şey var. Buradan aşağı atladık zaten. Hmm. Burası geniş bir oda gibi gözüküyor ama bir şey yok burada hocam. Bir dakika. Aa, ben oradan çıkamam ki. Ben merdivenlerden çıkacağım. Dimitros şatosuna. Dimitros damıtma odası. Şu arayı keşfedemedik. Bir de burayı keşfedemedik. Yani oraya bir daha gideyim ama çok saçma olacak. Sizi de şey yapacağım ama. Oraya yukarıdan geldiğimiz için orada bir şey yok. Yukarıdan atlamıştık oraya çünkü. Burada bir şey yok. Ben geri dönüp merdivenlerden yukarı çıkmam lazım herhalde benim. Bu bölgede bir şey yok. Evet, burada bir şey yok. Buraya zaten yukarıdan gelmiştik. Burada bir şey yok. Bunu okuduk, tamam. Tamam, geri döneceğiz. Daha en başa. Oo, yanlış yapmışız demek. Merdivenlerden yukarı çıkacağız demek.
Bir bu odayı keşfedemedik. Bu odada ne olduğunu. Bu ihtimalle bu kapıyı keşfedemedik. Ne bileyim yani bir şey keşfedemedik burada. Çıkmadı karşımıza. Benim şimdi düz gidip o kadar yol tekrar geleceğim. Ee, özel odalar. Buradan merdivenden çıkmam lazım. Sonra şatoya. Evet. Biz yanlış yaptık orada. Nasıl gidiyorum şimdi? Oradan gidiyorum. Buradan gidiyorum. Bunlara bakmıştım. Ee, karşıdan gideceğim. <laughs> Sonra sağdan. Yok. Şu, yok, buradan mıydım? Yok. Hmm, sola döneceğim böyle. Bir dakika. Çok karıştı lan kafam. Düz gideceğim. Tamam, düz gideceğim. Sonra sola döneceğim. Tamam, burada merdiven olması lazım. Nerede merdiven? Sağdan gideceğim buradan. Heh, burada merdiven burada. Ha, tamam, oraya gitmem lazım benim. Bu da burada bekliyor. Evet, ben buradan geldim zaten. Ee, yatak odası, tüccarın odası nasıl çıkmam lazım? Düz karşıya koşmam lazım. Mutfağa gelince sağdan. Yapabilirsek bakalım hadi. Şimdi sola döneceğim ama kapı açılmayacak. Açıldı. Şimdi ee, sağdan. Kır hocam. Tüccar neredeydi bizim de? Ee, sağdan gidiyorum böyle. Evet düz. Bir dakika. Ee, tamam. Aşağıya koş. Dört melekten birinin yüzünü yapıştır. Ee, yapıştır. Uymadı.
Dört melek lazım daha. Oho. Ee, geriye git. Tüccar karşıdaymış hocam. Tüccar şurası. Bir tüccara gidelim ya. Oh be.
It's a pleasure to see you safe. How were things?
Sağ ol, sağ ol Tombiş.
No sign of Rose.
I'm so sorry it turned out that way. Well, you'll find your way to her once you're out of this castle.
Manyak ya. Çıkabilsem.
Do you have need of anything for the road ahead? I've expanded my services. Please, come take a look. Shall I choose something for you?
Öner.
Please come again.
Öner, tam önerecektim.
You wish to make a purchase?
Ee, malzeme ne var şimdi malzeme hocam? sekiz bin liramız varmış. Ha, satalım önce bir şey. Bir dakika dur. Önce bir şey satalım sana Dük. Kristal parça. İki tane. Bir tane. Bir, bir tane sat. Aa, göz satmasak mı acaba ya? Mavi göz. Bilmiyoruz ki abi, lazım mı lazım değil mi bilmiyoruz ki. Gözü satmayayım. Kristal kafatası satılır. Sat.
<laughs> To think I would buy such things.
Hocam ben sana mermi alıyorum. Bana mermileri vermiyorsun. Onu söyleyeyim sana bak. Yanlış yapıyorsun. Bir. Bir tane mermi demek bu acaba. Oha! dokuz mermiye bin üç yüz elli istiyor. Ben de diyorum ki nerede onlar? Oo, hocam çok pahalı sen ama ya.
I see. Anything else?
Oha, bir taneye bin lira istiyor bak bak. Bir taneyi bin ver. Hocam sen ne yaptın ya? Bir tane mermi. Bu ne? otuz.
Uh-huh.
Anlamadım ben bu adamın sattıklarından. Bu neymiş? sekiz bin lira. on bin lira çanta yapardık ama. Ee, bu ne bir dakika? Hayır, ne bu? Tarif keskin nişan tüfeği mermisi. Tarif mayınlar. Üret hocam.
<laughs>
Bunu da üret, tamam. Keskin ama silahları nereden bulacağız hocam? Şarj dokuz bin çok pahalı hocam. Çok sen, sen de az değilsin yani var ya. İlaç yok mu? Sattığını bir daha satmıyor mu iyileşme? Allah Allah, manyak ya. Ver.
<laughs>
<laughs> Girdik ya.
What are you buying? <laughs> Just something an old friend of mine used to say.
Please come again.
Tabii tabii sen otur biz gelelim. Evet değerli dostlar, şimdi burada bitiriyorum bölümü. Daha oynamayacağım bundan sonra. Dörtlü salon. Şimdi burada maskeleri koyacağız ama daha keşfetmediğimiz yerler var. Yemek odası, şu odayı keşfedemedik. Ee, bir sürü yer var. Neler yapacağız bilmiyorum. Onları artık sonraki bölümlerde yapacağız. Şimdilik e, bu kadar. Kendinize iyi bakın. YouTube'dan izleyen değerli dostlar için. Görüşürüz.